Değerli arkadaşlar, selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti üzerimize ve bütün Müslümanların üzerine olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlarım, bir önceki dersimizde Men Keseral Asname yani putları kim kırdı isimli kıssamızın üçüncü alt başlığına kısaca bir giriş yapmıştık. Neydi üçüncü alt başlığımız arkadaşlarım? Nasihatu İbrahim'e. İbrahim'in nasihati idi. Burada bir gramer kuralı söylemiştik arkadaşlarım. Nasihatu İbrahim'e bir izafet tamlaması. İzafet tamlaması neydi arkadaşlar? Türkçemizdeki isim ve sıfat tamlamasına benzeyen Arapçadaki bir terkipti arkadaşlar. İbrahim'in nasihati derken zaten burada bir tamlama olduğunu fark ediyoruz. Fakat bildiğimiz bir şey var ki Arapçada kelimelerin son hareketleri bizim o kelimenin cümlenin içinde nasıl bir rol üstlendiğini anlamamız için çok kritik bir öneme sahip. Biz bunu zaten biliyoruz. Dolayısıyla her kelimenin sonuna, özellikle isimlerin sonuna çok dikkat etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar ki zaten fiillerde ve edatlarda genelde harekeler bu şekilde değişmiyor. Çoğunluk olarak isimlerin sonları değişiyor arkadaşlarım. Bakınız burada bir gramer kuralı var. Nasihatu İbrahim'e. Normal şartlar altında izafet tamlamasında arkadaşlar izafette birinci kelime muzafun ileyh, ikinci kelime ise muzaftır. Yani izafe edilen şey ve kendisine izafet edilen şey. İzafet zaten kelime olarak bağ anlamına geldiği için izafet tamlaması demek aslında iki şeyin arasında bağ kurmak demektir. Normalde bu tamlamanın içinde birinci kelimemizin sonu damme ile bu şekilde harekelenip ikinci kelimenin sonu ise arkadaşlarım kesra ile harekelenmesi gerekiyor. Ancak burada buna aykırı bir durum söz konusu. Peki neden burada bu duruma aykırı bir durum söz konusuydu? Bir önceki videomuzu ve diğer videolarımıza baktıysanız mutlaka zaten bu konuya değindim. Yine de tekraren bahsetmek istiyorum arkadaşlarım. Nasihatu İbrahim'e neden feta ile oldu? Çünkü İbrahim kelimesi arkadaşlarım gayru munsarif bir kelime. Arapçada gayru munsarif kelimeler ne almıyorlardı? Tenvin ve kesra almıyorlardı arkadaşlarım. Ancak ne vardı? İstisnai durumlar haricindeydi. Burada da İbrahim kelimesinin gayrimunsarif olmasına istinaden pek değerli arkadaşlarım İbrahim kelimesinin sonu kesra olması gerekirken feta oldu. Çünkü gayrimunsarif kelimelerde kesra gelmesi gereken yerlerde fetha ile harekelenir. Bu kuralı da hatırlattıktan sonra hemen Kaldığımız yere kadar olan kısmı hızlı bir şekilde okuyup parça bütünlüğünü oluşturmak istiyorum. Haydi Bismillah deyip başlayalım arkadaşlarım. Ve kâne İbrahimu yegûlu li validihi. İbrahim Aleyhisselam yegûlu söylüyordu, söylerdi. Arkadaşlarım yegûlu gördüğünüz gibi fiili muzaridir. Fiili muzari nedir arkadaşlar? Fiillerin şimdiki zaman ve geniş zamandaki halleridir. Peki bu hangi fiilin fiili muzari hali arkadaşlar? Gale fiilinin fiili muzari hali. Gale fiili de söylemek, demek anlamlarına gelir. Şimdiki zaman olarak mana verirsek de ya da geniş zaman olarak mana verecek olursak da ve kâne İbrahimu yegûlu. İbrahim Aleyhisselam şöyle söylerdi, şöyle söylüyordu. Ne söylüyordu? Daha doğrusu kime söylüyordu? Önce bunu bir bilmemiz gerekiyor. Li validihi. Kime söylüyormuş arkadaşlarım? Valid ne demek? Önce buna bakalım. Valid baba demekmiş arkadaşlar. Zaten bunu Türkçe'de kullandığımızı bir önceki videomda bahsetmiştim. Annemize zaten valide hanım deriz mesela. Valide annedir. Valid ise babadır. Bununla beraber arkadaşlarım ümmün annedir, ebun ise babadır arkadaşlar. Mesela ümmül bilad, şehirlerin anası derken Mekke'yi kastederiz. Bunları da bildikten sonra hemen dönüyoruz. Ve kâne İbrahimu yegûlu li validihi. Validin sonrasındaki H harfi değerli arkadaşlarım bir zamirdir. Peki bu zamir kimin yerine geçmiştir? Elbette İbrahim Aleyhisselam'ın yerine geçmiştir ve bu İbrahim'in babası anlamına gelir. Cümleye hemen bütünce bir anlam veriyorum. Ve kâne İbrahimu yegûlu li validihi. İbrahim Aleyhisselam babası için, yani babasına hitaben şöyle şöyle derdi, şöyle şöyle söylerdi. Şimdi ise devamında ne söylediğine bakalım. Ya ebi, ey babacığım, limâzâ, niçin ta'budu? Ta'budu neydi arkadaşlarım? Bakınız burada abede fiilini görüyorsunuz. Abede ibadet etmek ve kulluk etmek anlamlarına geliyor. Ta'budu ise abede fiilinin arkadaşlarım fiili muzari hali ve fiili muzarilerin başında normalde y harfi bulunur. Buna muzarat y'si denir arkadaşlar. Ancak burada ne var? Ta'budu, muhataba t'si var. Babasına hitaben söylüyor. Babası karşısındaymış gibi söylüyor. Dolayısıyla ey babacığım sen neden ibadet ediyorsun? Sen neden kulluk ediyorsun? Sen niye şöyle yapıyorsun? Sen niye böyle yapıyorsun diye söylediği için arkadaşlarım ta'budu, ente ta'budu. Sen yapıyorsun. Sen kulluk ediyorsun. Sen ibadet ediyorsun. Burada neden T geldiğini bilmemiz metin okurken metinlerin içinde kime hitap edildiğini görmemiz açısından da son derece önemlidir arkadaşlar. Peki İbrahim Aleyhisselam niçin babasının ibadet etmesine kızsın ki? Niçin kızıyordu? Çünkü İbadet ettiği şeyler putlardı arkadaşlar. Ya ebi, ey babacığım, limâzâ ta'budu hâzihil asnâme? Niçin sen bu putlara kulluk ediyorsun, ibadet ediyorsun ey babacığım? Niçin? Ve ya ebi, ve ey babacığım, limâzâ, niçin, neden tescüdü, ente tescüdü, sen secde ediyorsun lihâzihil asnâmi, bu putlar için sen neden secde ediyorsun? Ve ya ebi, ve ey babacığım, limâzâ, niçin teselu, teselu neydi arkadaşlarım? Bakınız burada se'ele fiilini görmekteyiz. Se'ele sormak, istemek ve birinden bir şey dilenmek anlamına gelir. Bunu da öğrendiğimize göre hemen manamızı verelim arkadaşlar. Ve ya ebi limâzâ teselu hâzihil asnâme. Ey babacığım, sen niçin bu putlardan bir şey istiyorsun, bir şeyler dileniyorsun? Bu üç cümlede neyi görmüş olduk arkadaşlar? Hazreti İbrahim'in babasına karşı olan bir sitemini görmüş olduk. Peki bu sitemini gerekçelendirmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu da hemen sonraki iki cümlemizde gerekçelendireceğiz. Haydi bakalım. İnne hâzihil asnâme. Muhakkak bu putlar la tetekellemu ve la tesme'u. Bu fiillerimiz ne anlama geliyordu? Buna da bakalım. Bakınız, tekelleme fiili konuşmak, semi'a fiili ise duymak, dinlemek, işitmek gibi anlamlara gelir. İnne hâzihil asnâme la tetekellemu ve la tesme'u cümlesi de nasıl anlama gelir arkadaşlar? Bu putlar muhakkak ne konuşabilirler ne de işitebilirler. Ey babacığım, buna rağmen sen neden böyle böyle yapıyorsun? Niçin kulluk ediyorsun? Niçin secde ediyorsun? Niçin onlardan bir şey istiyorsun? Onlar seni ne duyabiliyor ne de onlar seninle konuşabiliyor. Ey babacığım. Ve inne hâzihil asnâme, ve muhakkak, inne ne demekti arkadaşlar? Muhakkak, şüphesiz ki, hiç şüpheye yer yok ki, hâzihil asnâme, bu putlar var ya, bu putlar la tedurru ve la tenfe'u. Peki bu kelimelerimiz ne anlama geliyordu? Bunlara da bakmamız gerekiyor arkadaşlarım. Darra zarar vermek, yani gördüğünüz gibi Türkçe'ye aynı şekilde geçmiş. Zarar vermek, darra, fayda vermek, nefe'a. Nefe'a kelimesi zaten Türkçe'de menfaat şeklinde vardı arkadaşlarım. Bu cümleye de mana verelim ve kaldığımız yerden arkadaşlarım devam edelim. Ve inne hâzihil asnâme la tezurru ve la tenfe'u. Ey babacığım, şüphesiz hiç şüpheye yer yok ki bu putlar ne bir zarar verebilirler ne de bir faydaları dokunabilir. E durum böyleyken ey babacığım, ya ebi ve ya ebi ve ya ebi, ey babacığım, limâzâ ta'budu, niçin kulluk edersin ki sen bunlara? Limâzâ tescudu, niçin bunlara secde edersin ki sen? Limâzâ tes'elu, niçin bunlardan bir şey istersin ki? Bunlar ne konuşabilir, ne duyabilir, ne birisine zarar verebilir, ne de bunların birisine faydası dokunabilir.
Şeklinde bir sitemle ne yapıyor Hazreti İbrahim? Babasına gözünü açmasını söylüyor aslında arkadaşlar. Değerli dostlarım, buraya kadar olan kısmı hep beraber okuduk. Çünkü metnin bütünlüğünü korumamız gerekiyor ki zihnimizde daha iyi otursun inşallah. Şimdi ise kaldığımız yerden, yani bu cümleden arkadaşlarım devam edelim. Ve li eyyi şeyin. Şeyin arkadaşlar zaten Türkçedeki şey kelimesiyle aynı şey. Peki ve li eyyi ne demek? Ve'nin zaten Türkçedeki V bağlacıyla aynı işlevi yaptığını biliyoruz artık. Vav harfi aslında V, Türkçedeki V ile aynı şeydir arkadaşlarım. Li eyyi. Başındaki li neydi arkadaşlarım? Lam elif bildiğiniz gibi hem lamdan hem de elif harfinden oluşuyordu arkadaşlar. Dolayısıyla başında bir li var. Peki li harfi cümleye ne anlam katıyordu? Cümleye için, şunun için, bunun için gibi anlam katar arkadaşlarım. Ve aslında li bir harfi cerdir. Harfi cerler başına geldikleri kelimenin son harekesini arkadaşlarım kesra ile hareket ettirirler. Veli eyyi. Bakınız zaten burada da aynı kural hemen işledi. Eyyi. Peki eyyi ne demek? Eyyi hangi anlamına gelen bir soru edatıdır arkadaşlarım. Limâzâ neydi? Limâzâ de niçin, neden gibi bir anlama sahipti. Peki eyyinin ne olduğunu öğrendik. Buna göre bu iki kelimeyi birleştirip manayı verelim. Eyyi neydi arkadaşım? Hangi anlamına geliyordu? Yani hangi şey için diye bu iki kelimeye beraber anlam verebiliriz. Devamına bakalım. Ne demek istiyormuş peki buradan? Devamına bakalım ve anlayalım arkadaşlar. Ve li eyyi şeyin tezau. Tezau bir fiili muzari gördüğünüz gibi, fakat fiili muzariler normalde Y ile başlardı. Yine burada T ile başlıyor arkadaşlarım. Neden T ile başlıyor? Çünkü babası karşısındaymış gibi konuşuyor Hazreti İbrahim. Muhatabı karşısında yüz yüze konuşuyormuş gibi olduğu için fiili muzarinin başında bir muhataba T'si geldi arkadaşlarım. Ve li eyyi şeyin tezau. Peki tezau ne demek arkadaşlarım? Hangi fiilden gelir? Haydi bakalım. Arkadaşlarım tezau aslında veda'a fiilinin fiil muzari halidir. Veda'a fiili ise arkadaşlar koymak, bırakmak anlamına gelir. Buna istinaden fiil muzari ise geniş zaman ve şimdiki zaman anlamları veriyordu. Ve li eyyi şeyin tezau. Hangi şey için sen koyuyorsun, sen bırakıyorsun. Hazreti İbrahim'in babası kime ne bırakıyormuş arkadaşlar? Hemen buna da bakalım devamından. Ve li eyyi şeyin tezau leha. Le arkadaşlarım yine li'ye benzer bir anlama sahip burada. Sonrasındaki he ise pek değerli dostlarım bir zamirdir. Hu gibi he de bir zamirdir arkadaşlarım.
Leha yine ne anlama gelir? Onun için yahut onlar için anlamına gelir. Ve li şeyin teda'u leha. Ya ebi sen, ey babacığım sen, ve li şeyin hangi şey için teda'u koyuyorsun, bırakıyorsun leha onlara, onlar için. Ne bırakıyormuş arkadaşlar? Azer ne bırakıyormuş? Et-ta'ame ve şerabe. Yiyecek ve içecek bırakıyormuş arkadaşlarım. Peki leha'daki he zamiriyle kimi kastediyoruz? Bunu da anladınız zaten siz. Ve li ey şeyin teda'u leha. O putlara, o putlar için sen neden yiyecek ve içecek bırakıyorsun, koyuyorsun ey babacığım şeklinde burayı da tercüme ederiz. Elbette ey babacığımı yukarıdan anlıyoruz. Cümlede bütünlük oluştursun diye söyledim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlarım. Ve inne hâzihil asnâme. Muhakkak bu putlar, şu putlar, ya ebi, ey babacığım, la te'kulu ve la teşrabu. Te'kulu ve teşrabu fiilleri gördüğünüz gibi fiili muzari kalıbında gelmişler. Anlamları ne peki arkadaşlar? Ekele yemek yemek anlamına gelir arkadaşlarım. Ekele fiili mazi kalıbındadır. Ye'külü ise fiili muzari kalıbındadır. Şeribe fiili ise arkadaşlarım içmek anlamına gelir. Ekele yemek yemek, şeribe içmek anlamına geliyormuş arkadaşlarım. Buna göre cümlemize döndüğümüzde ise ve inne hâzihil asnâme ya ebi la te'kulu ve la teşrabu. Ey babacığım, muhakkak bu putlar ne bir şey yiyebilirler ne de bir şey içebilirler. Hal böyleyken sen hangi şey için, ne için onlara yemek ve içecek koyuyorsun? Şeklinde burayı anlıyoruz pek değerli dostlarım. Devam ediyorum güzel insanlar. Ve kâne Azeru. Azer şöyleydi. Azer şöyle yaptı. Azer şöyle oldu. Ne oldu Azer'e şimdi? İbrahim Aleyhisselam bunları söyledikten sonra ne olmuş olabilir arkadaşlar? Ve kâne Azeru yağzabu ve lâ yefhemu. Yağzabu ve yefhemu de aynı te'külü ve teşrabu gibi arkadaşlar fiili muzari kalıbında gelmişler. Peki anlamları ne? Anlamlarına da bakalım. Bakınız arkadaşlarım. Gazabe öfkelenmek ve gazaplanmak anlamına geliyor arkadaşlar. Zaten gazap aynı şekilde neredeyse kelimenin aynısı şeklinde Türkçemize geçmiş arkadaşlarım. Fehime ise pek değerli dostlarım, fehime yefhemu anlamak anlamına gelir. Bir şeyi anlamak, bir şeyi idrak etmek gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Ne yapmış peki Azer? Ve kâne Azeru yağzabu. Hazreti İbrahim bunları söyleyince Azer de artık ne olmuş? Öfkelenmiş, gazaplanmış. Ve la yefhemu ve Hazreti İbrahim'i hiç anlamamış bile. Buna rağmen arkadaşlarım İbrahim Aleyhisselam ne yapıyor? Ve kâne İbrahimu yensahu li kavmihi. İbrahim Aleyhisselam yensahu.
Nesaha fiili nasihat etmek, akıl vermek anlamlarına gelir. Nesahanın fiili muzari hali ise yensahu fiildir arkadaşlar. Dolayısıyla ve kâne İbrahimu yensahu, İbrahim Aleyhisselam nasihatler verirdi, öğütler verirdi. Kime? Li kavmihi. Buradaki hi yine zamir arkadaşlar. Lütfen zamirlere dikkat edelim. Bu Hazreti İbrahim'i kastediyor arkadaşlarım. Buna göre de şimdi anlam veriyoruz. Ve kâne İbrahimu yensahu li kavmihi. İbrahim Aleyhisselam kendi kavmine, onun kavmine, onun kavmi için li harfi var çünkü. Ne yapmış? Nasihatler etmiş, öğütler vermiş. Ancak buna rağmen ve kânen nâsu. İnsanlar ne yaptı arkadaşlar? Yagzabûne ve lâ yefhemûne. Bakınız burada aynı kelimeyi gördük. Ve kâne âzeru yagzabu ve lâ yefhemu. Burada ise bu fiilleri yapan failler aslında bir topluluk olduğu için fiillerimiz cemi kalıbında, yani çoğul kalıbında geldiler arkadaşlar. Haydi anlam verelim devamını da. Ve kânen nâsu, insanlar da yine Azer gibi öfkelendiler. Ve lâ yefhemûne, ve hiçbir şey anlamadılar, hiçbir şeyi idrak edemediler. Bütün bunların üstüne İbrahim Aleyhisselam dedi ki ene eksiru. Değerli dostlarım, eksiru nedir burada? Bir fiili muzaridir. Peki hangi fiilin fiili muzari hali? Kıssamızın ismini hatırlıyoruz arkadaşlar. Kıssamızın ismi neydi? Men keseral asname. Putları kim kırdı? Kesera kırmak anlamına geliyordu. Burada da arkadaşlar Gale İbrahimu ene eksiru. İbrahim Aleyhisselam dedi ki ben kırarım el asname, o putları kırarım ben onları. Peki burada kesera yeksiru yerine niçin eksiru ile başladı arkadaşlar? Niçin elif ile başlıyor kelimemiz? Çünkü eksiru fiilinin faili burada arkadaşlarım ene, ben kırarım, ben yaparım gibi. Pekala devam ediyorum. Gale İbrahimu ene eksirul asname. Bütün bunların üzerine İbrahim Aleyhisselam da dedi ki ben o putları kırarım. Ne zaman kıracak? Ulu orta kıramaz. Çünkü insanların secde ettiği, insanların taptığı bir şey. Şayet ulu orta bunu yapmaya çalışacak olursa büyük bir sıkıntı oluşacaktı arkadaşlarım. Peki İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? İbrahim Aleyhisselam bildiğiniz gibi zeki bir insandı. Kale İbrahimu ene eksirul asname. Ne zaman? İzâ zeheben nâsu. İnsanlar gittiğinde, insanlar gittikten sonra ben bunları kırarım. Ve hine izin. Ve işte o zaman ben bunları kırdıktan sonra ve hine izin, işte o esnada, işte o zaman artık yefhemun nasu. İnsanlar da anlarlar. İnsanlar neyi anlarlar? Tabii ki onların hiçbir şeye faydası olmayan cansız varlıklar olduğunu anlarlar diyor arkadaşlarım.
Kâle İbrahimu ene eksirul asname. Ben o putları kırarım. İzâ zeheben nâsu. İnsanlar gittiği zaman ben o putları kırarım. Ve hineizin işte o zaman yefhemun nâsu. İnsanlar da onların güçsüz, aciz, cansız, taştan varlıklar olduklarını anlarlar diyor. Peki bakalım kıssamızın devamında Hazreti İbrahim ne yapacak? Başına neler gelecek arkadaşlar? İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz arkadaşlarım. Hayırlı günler dilerim.